Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina ve nebina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Lokman Suresi birinci sayfada beraberiz. Bi ile demek, bismi, burası normalde ismu olacak ancak bi'den dolayı bismi şeklinde değişmiş. İsmi ile, Bismillahi, Allah'ın ismiyle. Er-Rahmani, Rahman, Er-Rahim, Rahim, Allah'ın ismiyle. Elif, Lam, Mim, bu üç harf Arapça alfabenin üç harfi. Anlamına dair konuşmuyoruz ancak Rabbimiz anlamını bilir. Tilke, bu şu anlamda bir işaret sıfatı. Ayatu, ayetler, el kitabi, kitabın ayetleridir. El hakim, hakim, hikmetli olan kitabın ayetleridir. Burada Kitab-ül Hakim derken hakim kitabın bir sıfatı. Kitap şu şekilde iyili bitiyor. Onun sıfatı hakim de hakimi diyerek o da iyili bitiyor. Tabi sonda olduğu için el hakim diye okunuyor. Huden, hidayet, hidayet veren ve rahmeten ve rahmet olan, li için demek, ardındaki ismin normalde son harekesini değiştiriyor. Ancak bu tip isimlerde sondan bir önceki hareket değişiyor. Burada muhsinun yani vav uzatması yerine ye uzatması şeklinde sondan bir önceki hareket değişmiş. İyilik edenler için, lil muhsinin, iyilik edenler için hidayet ve rahmet bir rahmettir. Ellezine an en demek. Burada iyilik eden kimseleri tanımlıyor. Yukimune, yukimune ayakta tutmak anlamında, dikmek anlamı var. Salate namaz demek salat. İkisi beraber namaz kılmak şeklinde Türkçe'ye çevirmek mümkün. Yukimune salate namazı kılanlar ve yu'tune veren, yu'tune zekate zekatı verenler ve hum ve onlar bil ahireti. Burada aslında şu Yuqinune bi, yani bir şeye kati bir şekilde inanmak anlamında. Tabi Arapçada kelimelerin yeri değişebiliyor. Bil ahireti, ahirete. Burada bi'nin buraya kattığı bir anlam yok. Ancak dediğimiz gibi şu yuqinune fiili bi ile beraber kullanılıyor. Bil ahireti, ahirete hum, yine hum, yine onlar demek. Burada onlar ahirete kesin bir inanışla, kati bir inanışla iman edenlerdir. Ulaike, onlar, ale, üzerinedir. Huden, bir hidayet üzerine. Ale normalde ardındaki ismin son harekesini değiştiriyor. İyiliği yapıyor. Ancak burada bu huden ifadesi y ile bittiğinden bu şekilde kalıyor, değişmiyor. Min dandan Rabbi, mesela min de aynı şekilde son hareketi değiştiriyor. Burada Rabbi olmasının sebebi mindir. Min Rabbihim, hatta şurası da normalde hum, ancak burası bi olduğu için burası da him diye değişiyor. Min Rabbihim, Rablerinden hidayet üzerinedir. Ve ulaike, onlar, hum, yine onlar demek. El muflihun, onlar kurtuluşa erenlerdir, başarıya ulaşanlardır. Ve minen nasi, min dandan anlamında. Tabi devamında minen nasi, insanlardan var şeklinde çevirmek mümkün. Minen nasi, insanlardan. Tabi min ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Minen nasi olmasının sebebi min. Men, men anlamı an en kimse demek. Men yeşteri, alan kimse vardır. Lehvel hadisi, lehvel hadis boş, boş söz demek. Lehve boş, hadis, lehvel hadis ikisi beraber boş söz, boş laf anlamında. Li makmek için anlamında ve ardındaki fiilin son hareketini değiştiriyor. Normalde burası yudillu olacakken li'den dolayı li yudille şeklinde şurası u yerine e oluyor. Li yudille saptırmak, an Danden anlamında. Bu da ardındaki ismin son hareketini değiştiriyor. An sebili olmasının sebebi an. An sebilillahi, Allah'ın yolundan. Normalde burası sebilullah, Allah'ın yolu derken ancak andan dolayı sebilillah diyerek değişiyor. Allah'ın yolundan saptırmak. Bi ile demek ancak gayri ile kullan, kullanırken sız siz anlamda. Bir gayri ilm, yani ilimsiz bir şekilde Allah'ın yolundan saptırmak ve yettehize, yine burada da li varmış gibi düşünüyoruz. Çünkü şurası yettehizu olmak yerine yettehize diyerek değişmiş. Yettehizehe, onunla huzuve, onu alaya almak, onunla dalga geçmek için boş sözleri, boş lafları satın alırlar. Ulaike, onlar, lehum, bu normalde li, lehum onlar için vardır. Azabun, azap, muhin, onlar için aşağılayıcı, küçük düşürücü bir azap vardır. Burada azabun muhinun ifadesi de bir sıfat tamlaması. Azabun isim, muhin ise sıfat. Bakınız isim nasıl bitiyorsa sıfat da aynı şekilde bitiyor. Ve ize, yine ve ize dığında, dığında demek. Tutle, burada edilgen bir fiil var. Okunduğunda, anlatıldığında aleyhi, ale ile beraber kullanılıyor. Ona, normalde hu ancak ale ardındaki ismi değiştiriyor. Bu hu bir isim olmamasına rağmen bir nesne zamiri bu şekilde ale'den sonra hu yerine hi diye değişiyor. Ona okunduğunda eyetune, bizim ayetlerimiz ona okundu. Şuradaki ne biz, bizim anlamında. Velle döner, kaçar. Müstekbiran, kibirli bir kimse olarak yüz çevirir, döner, kaçar. Ke gibi demek. En, burada katlı bir anlamı yok. En lem, yani mış gibi, hatta mamış gibi. Yesma'he, yesma duymak demek. Lem ardındaki fiilin son harekesini şu şekilde cezimli yapıyor. Normalde yesma'u ancak lemden dolayı yesma diye değişiyor. Yesma'he, onu duymamış gibi. Bu he de O onu anlamında. Yalnız bayanlar için, erkekler için hu, bayanlar için he diye değişiyor. Onu hiç işitmemiş. Yine keenne, mış gibi anlamında. Fi dade, uzuneyhi, onun kulaklarında vakra, bir ağırlık varmış gibi. Fe öyleyse beşşirhu, onu müjdele. Burada hu erkekler için kullanılan bir ifade. Tabi buradaki ayette kendisine ayetlerimiz okunup bundan kibirli bir şekilde yüz çeviren kimseleri kastediyor. Ve beşşirhu, onu müjdele, bi ile bi azabin elim, onu elimli bir azapla müjdele. Azabin elim de yine bir sıfat. Azap inli bitiyor bi'den dolayı. Elim de aynı şekilde elimin şeklinde bitiyor. İnnellezine, inne şüphesiz demek, ellezine an en, amenu iman edenler ve amelus salihati ve salih amel işleyenler, işleyenlere gelince lehum onlar için vardır. Cennetu cennetler, naim, naim cennetleri vardır. Halidine sonsuz, yani orada daimi kalıcı, fihe, fi dade, he ise orada, orada ebedi olarak, daimi olarak kalıcıdırlar. Vaadallah, bu Allah'ın vaadi, hakka, Allah'ın vaadi haktır. Ve huve o el azizu, kudreti gücü daima üstün gelen, el hakimu ve her işi hikmetli olandır. Halaka yarattı, es-semavati gökleri, bi gayri, bi ile demek gayri olunca sız siz anlamda, amedin onları direksiz, direksiz yarattı. Teravnehe, teravne ifadesi gördüğünüz gök, göğü, gördüğünüz gökleri şeklinde çevirmek mümkün. Direksiz yarattı. Ve elka koydu, attı. Fi dade, fil ardı yeryüzüne. Burada fi dadeden ziyade A E gibi bir anlam katıyor. Genel anlamı da, de, içinde, hakkında gibi anlamı var. Fil ardı yeryüzüne, ravasiye dağlar koydu, dağlar attı. En temide, en diye anlamına burada. En temide bikum, sizi sarsar diye ve besse yaydı. Fihe, fi dade, he orada, min damdan kulli, her dabbe, her canlıdan, orada hareket eden her canlıdan orada yaydı. Her canlıyı yaydı, her çeşit canlıyı yaydı diye çevirmek mümkün. Ve enzelne, ve biz indirdik. Şurası ne olunca biz anlamında. Mines semai, min dandan, semai gökten, me'en su indirdik. Ve bunun ardından akabinde enbetne bitirdik. Şu yine ne? Biz bitirdik anlamında. Fihe orada, min kulli her zevcin kerim. Buradaki zevcin kerim güzel bitkiden, her çeşit güzel, her cins güzel bitkiden yetiştirdik. Haze bu halkullahi, halku yaratması, Allah'ın yaratmasıdır veyahut yarattığıdır. Fe öyleyse eruni bana gösterin, siz gösterin. Mâze, mâze ne demek? Halaka ne yarattığını, ellezine an en min dunihi ondan başkasının ne yarattığını bana gösterin. Bel hayır, ez-zalimune zalimler, fi dade demek, dalalim mubin, dalal mubin, dalal sapkınlık demek, mubin ise açık, apaçık bir sapkınlık içindedirler. Yine burada bir sıfat tamlaması var. Burası normalde dalalum mubinun, ancak fi'den dolayı dalalin diyerek şurası değişiyor. Mubinin, tabi mubin en sonda olduğu için mubinin yerine mubin diyerek okunuyor. Rabbim yapmış olduğumuz hatalarımızı affetsin. Sadakallahul azim.